Yanımızda bir genç kardeşimiz. E, adın soyadın?
Defne Şener.
Defne Şenay. E, size bir sorusun sorumuz olacaktı. Trabzonspor sezonu kaç puanla bitirir?
doksan.
doksan puanla. E, en son golü kim atar? Trabzonspor'un şampiyonluk golünü.
Kim atar? Nwakaeme, Nwakaeme atsın.
Vakaya mi?
Evet.
En büyük hayalin şampiyonlukta ne yapmak istersin?
Maçta olmak isterim. <laughs> Şampiyonluk maçında çok olmak isterim ama aşım olmadığı için gidemiyorum.
Maçın olmadığı için gidelim. Tamam, teşekkür ederiz.
Evet.
Sizce puan durumuna göre kaç puanla bitirir?
Bilemiyorum hani, Allah hayırlısını versin. Şampiyon
Peki şampiyonluk golünü en son kim atar?
herkes atabilir.
Herkes atabilir.
Herkes atabilir.
Teşekkür ederiz. Evet gençler. Selamünaleyküm cümleden.
Aleykümselam abi.
Evet. Ee, Trabzonspor son golünü, şampiyonluk golünü kim atar sizce?
Visca. Koas abi.
Hamşik atsın.
Kim?
Hamşik.
Hamşik atar diyorsun. Sen?
Visca.
Visca.
Koas abi.
Peki en son puan durumu ne olur?
doksan üçle bitiririz. doksan üçle bitiririz.
doksan üçte bitiririz diyorsun. Peki. O civar. En çok beğendiğin futbolcu?
Hamşik.
Bir numara diyorsun yani. Peki teşekkür ederim. Trabzonspor'un şampiyonluk golünü kim atar?
Ben mi söylüyorum?
Evet. Fark etmiyor. İkinizden de alacağım ben yorumu.
Ee, bana göre e, son üç golü atan adam atar.
Kimdir?
He? Visca. Vis, Visca.
Visca diyorsunuz.
Katılıyorum.
Peki siz?
Katılıyorum.
Katılıyorsunuz. Peki en son puan farkı ne olur sizce?
yirmi, en az yirmi olur.
yirmi puan olur.
yirmi puan olur.
Peki kutlamalarda siz ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Ee, biz de bir şey, bir şey düşünmüyoruz aslında yani.
Şampiyonlukta bir şey düşünülmez mi ya?
Ya bizim yaşımız geçti. Gençlere bırakacağız bu işleri. <laughs>
Oo, şampiyonluğu asıl siz yaşarsınız. Yani biz görmedik ama işte nasıl yaşayacağımızı anlat bakalım.
Ya kalabalıkta, kalabalık, kalabalıkta gezeriz evet.
Peki gördüğün şampiyonlukta şampiyonluğu nasıl yaşadın?
Ha, onlar da daha farklıydı. Gençtik. Ee, yani doya doya yaşadık diyebilirim.
Peki bize Trabzonspor'la ilgili güzel bir anı anlatabilir misin abi?
Ee, şey aklımdan çıkmıyor. Benim Hami'nin Barcelona'ya attığı gol e, aklımdan çıkmıyor. En e, şey en uygun anı o yani.
Halen aklımda diyorsun.
Hala aklımda evet.
Peki.
Kaleciyle beraber <laughs> şey kaleci de kaleye sokmuştu. Hala hala gözümün önünde yani.
Peki çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Hayırlı günler. İsim soyad?
Serkan Genç.
Serkan Bey. Peki Trabzonspor'un şampiyonluk golünü sizce kim atar?
Bence Abdülkadir Ömür atar.
Abdülkadir Ömür diyorsunuz.
Evet.
Peki en çok beğendiğiniz futbolcu hangisi?
Şu anda mı yoksa yeni transferlerde geçerli mi bunun için?
Hepsini sayabilirsin.
Bence Visca.
Visca diyorsun.
Evet.
Peki kutlamaları nasıl değerlendirmeyi düşünüyorsun?
Yani şöyle diyeyim, ben evden dışarıya çıkmayacağım. Geri kalan, geri kalan milleti bilmiyorum yani ne olur diye.
O kadar garanti. Ne olur tahmininizce Trabzon?
İzdiham olur. Yani sadece Konya maçı için Almanya'dan iki uçak kalktıysa özel Frankfurt'tan.
İzdiham olur.
Yani oradan gelen kuzenlerimiz de var, akrabalarımız da var.
Sen akrabalarını çağırdın desene hep bu yana.
Keza ben çağırmadım işte, onlar kendileri geldi.
Oo, burada durumlar <laughs> durumlar vahim.
Durumlar, durumlar bayağı kritik olabilir yani.
Aynen. Peki e, kutlamalar için siz ne önerirsiniz vatandaşlarımıza?
Yani vatandaşlarımız sadece bilinçli olsun. Yani bu şu andaki mevzularımızda bu yorgun mermi olanağı var. Onlara dikkat edelim.
Emican'ın biri dedi ki üç yüz lira dedi havaya sıkacağına dedi Trabzonspor'un dedi bütçesine dedi at üç yüz lira dedi.
Ben bin lira da atarım yani.
Atar mısın?
Atarım.
Helal olsun derim sana.
Benim her sene otuz tane formam var. otuz forma alırım banko kuzenlerime, kendime. Yani bu sene de inşallah öyle olacak. Bakalım ne olur, hayırlısı.
Şimdiden yazdık seni ilk formaya.
Olsun, sorun yok.
Tamamdır.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Sağ ol.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhabalar, isim alabilir miyiz?
Ee, Mustafa Öztürk.
Merhabalar. Trabzonspor'un şampiyonluk golünü sizce kim atar?
Aa, bu sene mi- bu sene için mi?
Evet, bu seneyi alalım. Diğer seneleri tekrar çıkarsak.
Vallahi ben biraz e, ben biraz e, Cornelius'u tutuyorum yani. <laughs> Cornelius atsın yani.
Beğeniyorum diyorsunuz futbolunu.
Beğeniyorum, evet.
Peki e, futbol kutlamalarını nasıl değerlendireceksiniz?
Vallahi yakışır Trabzon'a tabii ki yani. Bunu e, görmek lazım. Zaten ihtiyacımız da var. <laughs>
Peki siz ne yapmayı düşünüyorsunuz kutlamada?
Kutlamada inşallah burada olursam yani e, Trabzon'da olursam e, evime ba- güzel bir bayrak asarım. Bordo mavi bayrak. İşte böyle kutlamalara böyle ufaktan takılırız yani. <laughs>
Güzel. Aleyküm.
Aleykümselam.
Trabzonspor'un şampiyonluk golünü kim atar?
Valla önemli olan Trabzonspor'un şampiyon olması. Golü kimin atacağı önemli değil ama şahsım yerli, e, altyapıdan yetişmiş bir futbolcunun atmasını isterim. Mesela Abdülkadir, Abdülkadir Ömür olursa.
Kim peki?
Ama önemli değil. Hangi futbolcumuz atarsa atsın. Yeter ki biz şampiyon olalım. kırk senedir bekliyoruz.
Ben şampiyon olayım de diyorsun. Ne olursa olsun.
Ne olursa olsun. Aynen öyle. İnşallah da olacağız yani. Allah bir sıkıntı vermezse, bir problem olmazsa bu yılın şampiyonu biziz.
Peki e, puan farkı sizce ne olur?
Yani ben on beş puan civarında bir farkla şampiyon olacağımızı düşünüyorum.
on beş diyorsun.
Yani beş hafta kala, beş altı hafta kala bu iş netleşir.
Peki şampiyonluk kutlamalarını nasıl yapmayı düşünüyorsun?
Ama sokaklara çıkacağız ama silah atmadan, hayır hayır öyle bir şey yok.
Sakın mermi deme.
Silah kullanmadan, insanların güvenliğini tehlikeye atmadan coşkumuzdan kutlayacağız. Yani birisi ölse birisi yaralansa çok mu iyi olacak? Şampiyonluğun bir anlamı kalmaz yani.
Evet, bu konuda takdir ediyorum. Bir tane emicemiz dedi ki bu havaya sıkılan mermileri dedi Trabzonspor dedi bir dedi e, hesap atsın dedi.
İnşallah.
Biz dedi oraya dedi yatıralım dedi. Sen nasıl değerlendiriyorsun bunu?
Allah e, mermi işi olmaz. E, e, hesaba yatırır zaten Trabzonspor'a herkes istediği desteği.
Hesaba yatıracağız ama.
Veriyor, veriyoruz da. Ee, mermi atmadan, silah atmadan coşkuyla kutlayacağız. Herkes de görecek Trabzon seyircisi nasıl şampiyonluk kutluyor. O şekilde e, İstanbul'da da o köprü, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne bayrağımızı asacağız inşallah. O Aa, daha kaldırmıyor.
Daha kaldırmayacağız.
Zaten yani şöyle düşünüyorum. İnşallah bu sene şampiyon olursak dört yıl üst üste şampiyonluk gelebilir diye düşünüyorum.
İnşallah Allah nasip ederse. İnşallah. Tekrar teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yanımızda Trabzon'un çılgın horoncusu. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
İsim soyisim?
Mehmet Akyüz.
Mehmet Akyüz.
Namı değer Mısır Baba.
Mısır Baba derler, namı değer. Abi birkaç sorumuz olacaktı.
Buyurun.
Trabzonspor sezonu kaç puanla bitirir?
Puan olarak net bir şey söylemeyeyim ama açık ara şampiyon olacağız. Bu net yani.
Hezimete uğratırız diyorsun.
Evet.
En son golü kim atar abi, şampiyonluk golünü? En beğendiğin oyuncuyu söyleyebilirsin.
Şu an Visca görünüyor.
Visca.
Visca, evet.
Evet. Şampiyonluk kutlamalarında ne yapmayı düşünüyorsun abi?
Ben bu aralarda bir iddiam, bir sloganım var.
Zaten
Onu buradan tekrar edeyim.
Evet.
Bu arada buradan Uğurcan Çakır, Abdülkadir Ömür, Nwakaeme, Bakasetas, Hamşik, Trabzonsporlu futbolcular, Sayın Hocam, Abdullah Avcı, değerli Başkan Ahmet Ağaoğlu, Sayın Başkan, şampiyonluk kupasını siz Trabzon'a getirin. Ben de İstanbul'a gidip Kadıköy'deki boğa heykelini bordo maviye boyayacağım. Ben de bunun sözünü buradan veriyorum.
Büyük
Saygılar sunuyorum. Eğer bize her yer Trabzon'sa Kadıköy'de bunun dışında değil. Kadıköy'de bize Trabzon. Bize her yer Trabzon. Biz deplasmanda Olimpiyat stadında yetmiş bin seyirci rekorunu kıran e, bir takımız.
Tek takım.
yetmiş bin seyirci rekorunu kırmış deplasmanda tek takım varsa o da Trabzonspor'dur. Şampiyonluk kupası Trabzon'a geldiği zaman o Kadıköy'e kaç bin kişiyle yürüyeceğimizi buradan herkes hesap etsin ona göre. Evet, bunu söylemek istiyorum.
Teşekkürler abi.
Saygılar.